Damadın ailesini bekletmek doğru olmaz. Hadi çabuk.
Ne? Hangi tören?
Yıldız haritası töreni. Ablamla Bay Dalmia'nın yıldız haritasına bakılacak. Doğum tarihlerine bakıp ona göre bazı törenler yapılacakmış.
Yıldız haritası. Yıldız haritası.
Ne oldu?
Ne?
Senin ve ablamın yıldız haritası yandı.
Bu çok önemli. Her şey eksiksiz olacak. Geleneklerimize uygun olması gerek. Bu yüzden bu kağıda o kadar önem veriyorum.
Bay Dalmia!
Bu Savi'nin sesi.
Çabuk ol!
Yıldız haritaları ateşe düşmüş, yanıyorlar.
Ne?
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.